Özel bir kuruma üretimini yapmış olduğumuz iki farklı kiosktan sizlere bahsedeceğim. Birincisi, eğitim kurumlarında velilerin görüşmeye geldiğinde yanındaki küçük çocukların veya diğer kaydı yapılacak olan çocuğun vaktini geçirmesi, vaktini orada değerlendirmesi için tasarlanmış bir kiosk. Birçok amaca hizmet eden fakat şu an için oyunlarla çocuğun vaktini geçirmesini sağlayabileceği bir kiosk gibi birçok oyunun içerisinde bulunduğu bir kioskumuz. Yerden belirli bir yüksekliğe sahip çapraz bir duruşuyla Z kiosk olarak adlandırdığımız bilgilendirme, oyun, içerik ve bilgi toplama amaçlı dizayn edilmiş bir kiosk. Kioskumuzun bir diğer önemli özelliği, çocukların veli tarafından bu kiosk kullanılmasına izin verilmeden önce velinin bazı bilgilerinin girilmesi söz konusu ve bu bilgilerin de otomatik okul yönetimine gönderiliyor olması söz konusu. Bunun için de yazılımımızın bilhassa arayüz kısmına veli ismini yazıyor, varsa cep telefonunu yazıyor. Yine mail adresini yazarak bu bilgileri dolduruyor. Çocuğunun ismini, doğum tarihini buralara doldurarak onayını veriyor. Yine okul yönetimine vermek istediği bir mesaj varsa bu kısma da mesajını yazarak ilave notlarını yerleştiriyor ve maili gönder dediğinde bu bilgilerin hepsi okul yönetimine gönderilmiş ve çocuğun oyun oynayacağı alan açılmış oluyor. Artık bu noktadan sonra oyun oynamak isteyen çocuk bir taraftan oyun oynarken veli okula beraber görüşmeye başlamış oluyor. Yine eğitim kurumlarında öğrencilerin hem vakit geçirebilecekleri hem de okulun varsa duyurularını takip edebileceği, aynı zamanda okulun da reklamlarını bir taraftan yönetebileceği bir kioskumuzdan bahsedeceğim. Üst ekran bilhassa eğitim kurumlarının içeriklerini oynatabileceği, uzaktan yönlendirebileceği, bilhassa reklamları, duyurularını yayınlayabileceği bir platform. Alt ekran ise öğrencilerin aylık, haftalık, yıllık değişik planlamalara özgü içerikleri takip edebilecekleri bir interaktif kısım. Bakın burada Atatürk köşesi olarak ayrılmış olan kısımları, sayfaları geçişler yapabiliyoruz. Yine karbon ayak izi hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Sağlıklı beslenme adına birçok önemli bilgiye bu noktadan ulaşabiliyoruz. Öğrencilerin koridorlara asılmış bu tarz kiosklar üzerinden bilgiler edinmeleri ve kullanmaları mümkün oluyor.